Kadıköy ilçe sınırları içerisinde bulunan belediyemiz tarafından iş yeri açma ve çalışma ruhsatı verilen gıda üretim, satışı ve depolaması yapan iş yerlerinin asgari teknik ve hijyenik şartları sağlaması açısından denetimlerini yapıyoruz. Peki biz nelere dikkat ediyoruz? Özellikle mutfağa girdiğimizde mutfak, duvar, fayans, havalandırma içleri, dolap içlerinin temizliklerinin uygun olup olmadığına, temizlik ve bulaşıklar için akar sıcak su veya bulaşık makinesi bulunup bulunmadığına, dolap içleri, raflar ve saklama koşullarının, depolama koşullarının uygunluğuna, personelde önlük, üniforma, eldiven, bone yeterli ve temiz mi? Çalışanlar için alınmış herhangi bir hijyen eğitim sertifikası mevcut mu? Haşere ile mücadeleye karşı alınması gereken birçok önlemin kontrolünü sağlıyoruz. Bununla ilgili Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsatlı bir firma ile ilaçlama sözleşmesi veya servis raporu yapılmış mı? Bunun kontrolünü sağlıyoruz. Çöp kovalarının kapalı, pedallı olup olmadığına kadar birçok noktanın kontrolünü yapıyoruz. Denetim sırasında belirlediğimiz eksiklerin giderilmesi için iş yerlerine süre verip süre sonunda tekrar kontrollerini sağlıyoruz. Eğer gıda güvenliği ve halk sağlığını tehdit edebilecek herhangi bir durumla karşılaşılırsa zabıta memurlarınca tespit tutanağı düzenlenir.
Gıda denetim birimi ekiplerimizce müşterek çalışma yapmaktayız. İşletmelere gittiğimiz zaman ilk önce iş yeri açma ve çalışma ruhsatının olup olmadığını denetliyoruz. Hijyen konusunda da e, hijyen kurallarına uymayan işletmeler hakkında Kadıköy Belediyesi Emir ve Yasakları Uygulama Yönetmeliği kapsamında tespit tutanağı düzenliyoruz. Encümene havale ediyoruz. Encümence ilgili işletme hakkında ceza işlem uygulanmakta.
Amacımız hem Kadıköy halkının hem de Kadıköy'e gelen misafirlerimizin, turistlerimizin e, gıda güvenliği açısından uygun gıdalara erişimini sağlamak.